Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere e, L F S'nin e, yamasını göstereceğim. Şimdi ben de gördüğünüz gibi yamalar bol. Şu WinRAR dosyaları, RAM yamalarımız. Mercedes, Drag Şahin, B M W V beş, B M W beş, Ford Focus bol bende. E, Şahin'i göstereceğim. Hmm, Drag yamasını göstermek istiyorum sizlere. Şimdi e, oyunlarımızı açıyoruz. L F S'ye sağ tıklıyoruz. Özellikler diyoruz. Dosya konumunu açıyoruz. <clears throat> Bu arada şunu açalım. Ee, arkadaşlar e, d-, Şa, ya WinRAR dosyasının içinde V ile D D S olması gerekiyor. Zaten olmazsa yama olmaz. Ee, L F S'nin klasöründeki dataya giriyoruz. Ee, sonra D D S ile, yani birisiyle başlıyorsunuz. D D S ile baş-, başlıyorum ben. <clears throat> WinRAR dosyasının içindekileri e, L F S'nin dosyasını açıyoruz. Taşı ve değiştir diyoruz. Sakın taşıma demeyin. Olmaz yoksa. Sonra V H girelim. Arkadaşlar burada önemli bir ayrıntı var. Ee, buradaki, e, şu yazı eğer yani farklı bir yazı ise X R'den onu masa üstüne alın. Yeniden adlandır deyin. Büyük yazılarla X R yazın. X R yazın. Bu çok önemli bir ayrıntı çünkü olmuyor. Çok deneyenler var. Ben de ilk başta öyleydim ama şimdi, e, ustasıyım. Şimdi sonra her şeyi kapatın. L F S'ye girin. Evet, gördüğünüz gibi açıldı. Şimdi arabamız, evet, şu anda gördüğünüz gibi Drag Şahin bu. İsterseniz deneyelim. Bakın. Normal Şahin'le farkı biraz, yani önü falan değişik. Göstereyim önünü size. Gördüğünüz gibi. Önü böyle. Evet, e, gerisi size kalmış bir şey. İstediğiniz gibi yapın. Benim gibi yamalar indirin. E, ben neredeyse her oynadığımda değiştiriyorum. Arabalardan sıkılıyorum, değiştiriyorum. Siz de benim gibi yapın. Çok, e, iyi ol-, oluyor, sarıyor oyun. Evet, gerisi size bağlı. İyi günler.